Selam dostlar. Bugün yine güzel bir projeyle karşınızdayım. Elektrikli scooter yapmayı düşünüyorum. Elimde böyle bir scooter var. Arka tarafı yok. Ön tekerleği var. Tutma yeri var. Ben buna iki tane böyle tekerlek ekleyeceğim arka tarafına. Dişlilerim, zincirlerim, motorum, bir tane akü 12 voltluk kaç ampere denk geliyorsa akü takacağım. Bu şekilde bir elektrikli scooter yapmayı düşünüyorum. Şimdi sizlere detayları göstereyim. Evet, şöyle kısaca malzemeleri göstereyim sizlere. Bu çekişin olacağı teker. Yani dişliyi bu tekere takacağım. Yalnız dişliyi direkt takamıyorum. Dişliyi direkt üzerine taktığımda zincir tekere denk geliyor. Ben ne yaptım? İki tane şöyle büyük pul yaptım. Bunu tekerin üzerine koyacağım. Daha sonra da dişliyi üzerine oturtturduğumda şöyle zincir mesafesi arada oluyor. Şu boşta kalan teker. Ben bunu yaptım. İki tane pul kaynattım bu şekilde. Sabitledim. Şu anda çok güzel boştayken dönüyor. Bu tekeri de diğer tarafa, scooter'ın bu tarafına, çekiş tekerini de bu tarafa takacağım. Şu da motora takacağım dişli. Küçük bir dişli. Motor tarafının küçük, teker tarafının büyük olması gerekiyor. Çekiş olması için. Şimdi scooter'ın gövdesini boyayalım. Siyaha boyayacağım. Daha sonrasında tekerin montajı, dişlinin tekere montajı ve tekerin scooter'a montajı, diğer aşamalardaysa zincirle motorun tekerin birbirine bağlantısı, akünün bağlantısı, bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi scooter'ın gövdesini boyayalım. Evet, bir kat da arka taraflarına atacağım.
Şimdi çekişin olacağı tekerin montajını yapalım. Bunun şimdi böyle tam ortalı olması gerekiyor. Bu şekilde güzel. Evet, dişli hizada şu anda bu çekişin olacağı teker de hazır. Dediğim gibi şu arayı neden açtım? Zincirin tekere değmemesi için açtım. Bu da çekiş tekeri olacak. Bağlantı için de yine bunu kullanacağım şu şekilde. Daha sonrasında bu pulu koyacağım ki aradaki Bu şekilde değmesin diye. Evet. Bu şekilde tamam. En son şunları birbirine kaynaklayacağım. Buradan içeriden kaynaklayacağım. Burası da yine scooter'ın o boş borunun içerisine geçecek. Teker de bu şekilde olacak. Bu da dediğim gibi küçük tek motora takılacak olan dişlininkisi. Onun ikisini de şu şekilde yapacağım. Bir tane de buraya takıp buradan bunu sıkıştırdığım anda bu da tekere motorun üzerindeki çekiş dişlisi olacak. Dediğim gibi çekiş dişlisinin büyük, tekere takılan dişlinin de büyük olması gerekiyor. Şimdi bunların scooter'a montajını gerçekleştirelim. Şimdi vidaların birbirine kaynaklama ve sabitlemesini yapacağım. Bu arada kaynak makinemi de göstereyim. Tuz ve su ile çalışıyor. Merak edenler için bir önceki videomda nasıl çalıştığı var. Şimdi kaynağını yapayım. Evet, kaynağını da gerçekleştirdim. Şimdi scooter'a takalım tekerlekleri. Daha sonrasında da diğer aşamaları gerçekleştireceğiz. Evet, şu anda boyama işlemi ve tekerleklerin montajı tamamlandı. İki tekerleği de şöyle altından küçük puntolarla kaynaklarına sabitledim yerine. Şu anda bir ayak basma yeri, motor bağlantısı ve akü bağlantısı gerçekleştireceğim. Eğer motor ve akü bulamazsam bunun yerine şarjlıyı takacağım. Bunlar da ikinci videoda. İkinci videomu da görmek isterseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videomu da beğendiyseniz lütfen likelayın. Hoşçakalın.